Sen beni kaybettin. Güneş ışığında eriyen kar tanesi gibi eridim, bittim avuçlarında. Hiç üzülme, hiç düşünme. Bunu sen istedin. Ben kalbimin kapılarını sonuna kadar açtım da sana, sen içeri bile girmedin. 3 kuruş uğruna beni sattın, beni terk ettin. Bu muydu ulan seni sevmek? Her gece sabahlara kadar düşünmek, keşkelerle avunmak. Her nefeste ciğerlerimi yakan sigaramdan, her yudumda başımı döndüren rakıdan seni dilenmek. Bu muydu be seni sevmenin bedeli? Biliyorum, sen şimdi başkalarının koynunda. Gönlün hoş, keyfin yerinde. Peki hiç mi özlemiyorsun beni? Tenimin kokusunu onun teninde bulabiliyor musun? Benim öptüğüm gibi öpüyor mu dudaklarını? Benim okşadığım gibi okşayabiliyor mu saçlarını? Benim baktığım gibi sıcak bakabiliyor mu? Bir ömrü yakan o güzel, o derin, o yalan gözlerine. Peki sen beni sevdiğin ya da sevdiğini söylediğin kadar sevebiliyor musun onu? Hiç aklına gelmiyor mu onun terk edeceği? Benim gibi kullanılmaktan hiç mi korkmuyorsun?
Önce sen istedin, bu hayır neden? Biz aşkla başladık, bu gurur neden? Önce sen istedin, bu hayır neden? Biz aşkla başladık, bu gurur neden? Şimdi sen yolcusun başka kollara, şimdi ben yolcuyum meçhul yollara. Bu aşkı yarına götüremedik. Ne yazık sonunu
Sen var ya sen, bir gün anlayacaksın.
getiremedik.
Kaybettiklerine üzülüp çaresiz kalacaksın.
Beni arayacak, acaba diyeceksin. Sakın deneme. Eğer dönersen vururum ulan seni, vururum ulan seni. Andım olsun vururum. Andım olsun vururum.